Bakın. Herkes çalışıyorum. Arkadaşlar, herkes anlamış dersi. Oturmuş kenara.
Hocam çok iyi anladık. Çok iyi anladık.
Azat, en iyi Azat anlamış. Bir tane arkadaşımız çalışıyor da çalışıyor, çalışıyor da çalışıyor.
Maşallah maşallah. Nazar etmeyelim.
Bir o anlamamış ya da tam tersi.
Biz de çalışıyoruz hocam.
Bakayım nasıl çalışıyorsunuz. Hani elinizde hiçbir şey yok. Bakayım, açın
Düşünüyorum hocam.
Daha yeni sizi gördüm, ayıp olmasın
ellerinizi.
Çalıştık hocam, orada buraya geldik.
diye kapattım onu.
iPhone'larını gösteriyorlar. Başka?
Düşünüyorum hocam ben. Kafamda düşünüyorum.
Kafadan çalışanlar var.
Halledeceğiz hocam ya.
Azat sen?
Hayal ederek şey yaptım. Halledeceğiz hocam.
Nasıl oluyor hayal edin? Örnek verin.
Aklımızda düşünüyoruz hocam.
Anlatın, tabakaları anlatın.
Biz beraber çalışıyoruz.
He, beraber.
Yunus Yunus.
Herkesi kurtardın. Adını alabilir miyiz? Zeynep herkesi kurtardı. Bak bu ekibi kurtardı ama onlar.
Evet hocam, biz Zeynep'le beraber.
Şimdi arkadaşım da eminim böyle. Güzel anatomi gördüm. Garanti. Herkesin elinde anatomi kitapları. Oo. Kitap vallahi. Hadi anlatın bana, merhabalar. Anlatın.
Hocam ya vakit kaybetmeyelim.
Kaybetmiyoruz vakit. Tamam. Başka? Siz de anladınız değil mi konuyu?
Anladık hocam.
Vallahi anlatın.
Anlatmayalım hocam.
An, siz de anlatmıyorsunuz. Yakalarım ben. Aa. Şimdi yanlış yapan burada birkaç arkadaş var. Çok yanlış yapıyorsunuz arkadaşlar. Hiç maket çalışılır mı? Hiç tablette çalışılır mı? Gidip oturacaksınız. Sağ sol oturacaksınız. Çok yanlış. Kınama cezası verelim mi arkadaşlar? Kötü örnek oluyorlar. Kötü örnek oluyorlar. Aferin size. Devam. Bakalım bak. Bak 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 bak.
Hadi çalışın ya. Niye çalışmıyorsunuz?
Azat örnek ol. Azat örnek olman lazım. Siz bitirdiniz mi? Anlatın bir şeyler.
Ee, arkadaşlar siz bizim gibi olmayın. Bol bol ders çalışın.
Evet.
Aile hocamızı dinleyin.
Trigonom
Tri trigonom.
Sonra sınavlar çok stresli geçiyor.
Geometri mi? Dersimiz geometri mi?
Hocam bir şeydi ya. Trigonum vezikale vardı.
Ha, dersimiz anatomi.
Üçgen.
Şey vardı. Ostium inter üreter, neydi? Üreteris mi? Üretalis mi? Öyle bir şey vardı.
Üreteri de var, üretrası da var.
Oraya yakın arkadaşlar. Aklınızda.
Noktalar üçgen yapıyor arasında trigonum. Mezoderm kökenli.
Sizde gene bir şeyler var.
Ligamentum
Sonra sınavda yine çok yanlış bir grup var. Bakın bu grup çok hatalı. Hala saat kaç olmuş hala çalışıyorlar ya. Hala çalışıyorlar. Saat kaç olmuş? Bak bu grubun sorusunu ayrı sor sınavda. Tamam, onları ayrı sor. Durduracaksın şeyi. Soruları değiştireceksin. Bu grubu ayrı sor. Herkes aynı soru olmaz. Şeyi tartışıyorsunuz değil mi?
Şimdi mesanede iki tane üreterin girişi
Tabakaları ha. Onlar na, nasıl prostat nerede? Ductus deferens. İyi bir kelime geldi en azından. Başka?
Ee, üreter.
Üret, ikinci kelime geldi. Başka?
Üretra.
Vesica biliaris.
Üret, vesica biliaris. Kelime, kelime. Üretin.
Prostat.
Tamam. Onu annem de biliyor ya. Başka?
Ligamentum. E,
Bir şey, bir şey.
ha evet, umbilicalis mediana.
Başka?
Çok azaldı galiba.
İyi, iyi.
Hocam yani hiç bakın.
İyi, hadi. Sınavda görüşürüz.